Dervişin Alacağı. Bir zamanlar Tebriz'de çok zengin ve cömert bir bey yaşarmış. Dervişin birisi beyin zenginliğini duymuş. Beyin cömertliğine güvenerek arkadaşlarından dokuz bin altın borç almış. Ödeme vakti geldiğinde beyin bulunduğu şehre doğru yola çıkmış. Cömert olan beyden durumunu anlatıp ihsan alarak borçlarını ödemeyi planlıyormuş. Tebriz'e geldiğinde beyin evini sormuş, eve gelmiş. Hizmetlilerine beyle görüşmek istediğini söyleyince hizmetliler, "Bey dün vefat etti. Hepimiz çok üzgünüz." Bunu duyan derviş bir nara atmış ve bayılmış. Kendine geldiğinde ellerini açmış ve Allah'a dua etmiş. Ey Allah'ım, suçluyum, tembellik ettim, başkalarına güvenip borç aldım. Artık çalışıp kendi el emeğimle, alın terimle para kazanacağım. Alacaklılarım kapıma dayanacak, paralarını isteyecek. Ya Rabbi, bana bir kolaylık ver, bir yol göster. Derviş bu duadan sonra beyin mezarını da ziyaret etmiş. Ruhuna bir Fatiha okuyup hediye etmiş. O gece zengin bey yardımcısının rüyasına girmiş ve şöyle demiş.
Zavallı derviş yaptığı hatayı anladı. Düzelmeye karar verdi. Onun durumunu önceden bildiğim için onunla ilgili borçların ödenmesi adına mücevherler saklamıştım. O mücevherleri koyduğum yerden al ve dervişe ver ki borcunu ödesin.
Yardımcı sevinçle uyanmış, mücevherleri bulup dervişe teslim etmiş.
Derviş bu duruma çok sevinmiş. Dualar ederek evine doğru yola koyulmuş. Bir daha da başkalarına güvenerek borç almamış. Güzel bir iş bulup çalışmaya başlamış. Allah Celle Celaluhu ne nasip ettiyse yemiş ve devamlı şükretmiş.